Pasligaca gelin, gecenin ilk maçında bir tarafta AJAXIZLAR, diğer tarafta UNCLES F K vardı. Ee, gerçekten kıran kırana bir mücadele oldu. Ee, UNCLES F K'ya gelecek olursak e, eksikleri vardı. Bu skordan da belli oluyor zaten. AJAXIZLAR'a gelecek olursak da e, uzun bir aradan sonra gerçekten en iyi maçı çıkardı diyebiliriz. E, dostluk kazandı. Güzel bir maçtı. Büyük olarak sözü Bayram abi sana veriyorum. Neler söylemek istersin?
İki takım da ayağına sağlık diliyor, diliyorum ilk başta. Ee, kardeşlerimiz çok iyi oynadı ilk başta bunlar. Yani e, hocamız da aynı o şekilde. Biraz e, tartışmalı geçti ama bunlar e, olacak zaten, futbolun içinde olan şeyler zaten. E, bizim takıma gelecek ol- olursak da e, bazı şeyleri düzeltmeye çalışıyoruz. İnşallah her şey düzelecek yakında diyoruz.
Evet abi, sen neler söylemek istersin?
UNCLES F C olarak hızlı başladık. İlk yarıyı önde bitirdik. Fakat daha sonra birazcık rehavetten kaynaklı geriye döndük. Frikikten çok gol yedik. Maç esnasında zaman zaman karşılıklı faulleşmeler oldu. Tansiyon gerildi. Ama yine günün sonunda gördüğünüz şekilde kardeşlik kazandı. Omuz omuza bu sahayı terk ediyoruz. Olması gerektiği şekilde.
Aynen öyle.
Biz de UNCLES F K ve AJAXIZLAR'a centilmenlikten ötürü teşekkür ederim. İleriki maçlardaki takımda başarılar dilerim. İyi akşamlar.